Köse Ali Ekürisi tüm yarışseverlere başarılar diler.
Kıymetli Atçılık Kütüphanesi takipçileri, herkese merhabalar. 21 Eylül Perşembe Ankara Yarış Programı'nı yorumlamak için sizlerle bir aradayım. 9 koşulu ve 2 altılı ganyan oldu. Keyifli bir program bizi bekliyor. Günün birinci koşusuyla birlikte birinci altılı ganyan başlıyor. Biz hemen yorumlamaya geçelim. Günün birinci koşusu satış 1 bir yarış 3 yaşlı İngilizlerin 500 metre kum pistte. Benim bu yarışta net favorim 5 numara Lucky Brown olacak. Safkan kum atı zaten. Yani de böyle gruplarda sürekli başarılı koşan bir isim. Yarın için Ercan Çankaya idaresinde sonlarda etkili gelip yarışı kurtarabilir. Benim net favorim de 5 numara Lucky Brown. İlk rakibi 4 numara Lights Out olacak. Zaten son koştukları birlikteki yarışta Lights Out 4. Lucky Brown 5. olmuştu. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde uygun grupta gelebilir. İkinci sırada 4 numara Lights Out diyeceğim. Daha sonrasında 3. sırada 3 numara Gümüşhaneli diyeceğim. Bu safkan bu sefer kapalı gözlük almış. Olumlu etki yaratırsa kendine bir şans yaratabilir. 3. sırada mutlaka 3 numara Gümüşhaneli'yi yazalım. Son olarak da Mehmet Salih Çirgi idaresindeki 7 numara Bolivar'ı yazarsak bence bu 4 isimde geçebilir. Sıralama 5, 4, 3, 7 şeklinde. Ve geçiyoruz günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu 3 yaşlı dişi İngiliz taylarına 16 handikap bir yarış 1500 metre kum pistte koşulacak mesafe aynı birinci koşuyla aynı mesafede. Bu yarışta toplam 8 safkan start alıyor. Benim net favorim bu yarışta 2 numara Lady Despina, her ne kadar çim atı gibi görünse de bence Victoria Gallop'tan dolayı kum pisti koşacak pedigrisi var. Mesafe 1500 olması da lehine süratli gidecek bir yarış gibi. Maysara Yerlim kaçacak, arkasına Skipper yatacaktır. Skipper bir yerden sonra ya Maysara Yerlim atlayıp yarış hafif Galyas kendinin de tempoya, Galyas kendinin hatta Elecinin de gireceği bir tempoda sonlarda bence etkili gelip yarışı kazanabilir. 2 numara Lady Despina benim net favorimdir. İlk rakibi 3 numara Lady Skipper. Maysara Yerlim dediğim gibi yakın kovalayıp geçecektir. Daha önce yaptı bunu. Yarın yapmaması için de hiçbir sebep yok. Yani küçük ölçekli kuponlar için 2-3 yeterli gibi. Daha sonrasında geniş oynayanlar için ilginç bir isim 5 numara LGB Papa Clem temsilcisi. Kocaeli pistini çok iyi koştu. Son yarışta öndeki ismi kovalayıp geçti. Yarın yine iyi koşabilir. O ismi de mutlaka yazalım. Daha sonrasında bu üç isimden sonra yazacağımız isim 4. sırada 8 numara Moon Effect olabilir. Kilo uygun 50 kilo. Mehmet Keskin de 50 kiloya son zamanlarda iyi biniyor. Onu da mutlaka yazalım. Bence bu 4 isimle burayı geçebiliriz. Sıralama 2, 3, 5, 8 şeklinde.
Ve geldik günün 3. koşusu, aynı zamanda yedili plasenin başlangıç ayağındaki koşuda önde süratli isimlerin olduğu bir yarış ama benim burada net bir favorim var. Kimdir bu isim? 6 numara King Batur. Direkt kaçmasına gerek yok bu safkan. 2-3 gidip de sonuç elde edebilecek kapasiteye sahip bir safkan. Yarın Nisanur hatırası Tom Hagen Power Soul'ün önünde tempo vereceği yarışta 3-4 gidip 400'lerde öndeki tempodan kurtulup bence yarışı kurtarmaya çalışacak. Ondan dolayı benim alternatif tekimdir. Yedili plaseler içinde bence King Batur tek yazılabilir. Yani ben King Batur'u tek bırakma taraftarıyım yedili plaselerde. Altılı oynayacakları ise rakip soranlar için kim olabilir? Tom Hagen olabilir ama önde tempo olması muhtemel. Nisanur hatırasıyla Power Soul gibi önde iki tane isim var. Onlar olunca bayağı bir sıkıntı yarışı yaratacak bence. Ama her şeye rağmen ilk rakibi 5 numara Tom Hagen. İkinci rakibi de kiloya rağmen 1 numara Koan olur diyorum. 63 kilo olmasına rağmen. Lakin 6 numara King Batur küçük ve orta ölçekli kuponları tek, 7'li plasede de bence çok rahat tek yazılabilir. Ve geldik günün 4. koşusu, ikinci altılı ganyanında başlangıç koşusuna. Gruba baktığımız zaman 16 handikap bir yarış. 4 yukarı Araplara 2200 metre çim pistte 10 safkan start alıyor. Bu grupta benim yarın kaçmasını beklediğim isim 3 numara Yılmaz Hoca. Bir beyaz bayrak ayna yarışı gelebilir. Her ne kadar safkan uzunca olmasa da yarın gidebilecek bir isim yok ön taraflarda. Ben direkt Yılmaz Hoca'dan hamle bekliyorum. Ondan da 3 numara Yılmaz Hoca'yı favori olarak önereceğim. Bu safkanın ilk rakibi bence 7 numara Özerdem. Yani son yarışını kazanmadı, protestoyla kazanmış oldu ama yarın önde eğer ki düşündüğümüz gibi olmaz da bir tempo olursa kendisine bir şans yaratabilir. Mutlaka yazalım. İlk rakibi bence her şeye rağmen yine 7 numara Özerdem. Daha sonra son yarışı ışıltılı 9 numara Karaca var. İnanılmaz güzel koştu son yarışını. Safkan kulaklık çıkarıp tekrar, tekrar kapalı gözlüğe dönünce çok etkili bir yarış koştu. Fotoda kaybetti. Mutlaka yazalım. Bu safkanda 3. sırada şans verelim. Daha sonrasında 1 numara Sabır Çiçeği her ne kadar kilosu ağır olsa da bu ve buna benzer gruplarda mesafede çok iyi koşuyor Safkan. Yarın tekrar mesafesine çıkmış. 4. sırada 1 numara Sabır Çiçeği yazalım. Bu 4 safkan yeterli gibi. Daha sonrasında bu 4 safkanın dışında 6 numara Gelibolu Rüzgarı. Son yarışı bu safkanın da uzun mesafede ışıltılı. Onu da yazarsak bu 5 safkanla buraya geçebiliriz. Sıralama 3 önde, rakip önce 7, sonra 9, sonrasında 1 ve 6 şeklinde. Ve geçiyoruz günün 5. koşusu, ikinci altılı ganyanında ikinci ayağına. Toplam 13 safkanın start alacağı 3 yaş taraflara 1400 metre çimde maiden koşu. Benim bu yarışta net olarak favorim kimdir? 11 numara Uçuran Tepe. İlk yarışı Şart 1 bir yarış olmasına rağmen bence çok ışıltılı 1.19.67 yaptı. 300'lerde bir kapandı Safkan. Yarın Gökhan Kocakaya idaresinde Safkan kazanmaya en yakın isim. Benim de çok net favorimdir. 11 numara Uçuran Tepe. Safkan'ın ilk rakibi 5 numara Dinamit. Zaten bir saadın gücü temsilcisi, ışıltılı bir aygır. Bina, yani mesafenin uzaması bu Safkan'ın da lehine 1400 olması. Bu ben yarışın özellikle bu iki safkanın arasında geçmesini bekliyorum. Ama geniş oynayanlara 3 isim daha önerebilirim. Ekürü destekli. 9 numara Örnek Soy. Ekürüsü Çağlayan bence biraz eksik gibi idmanlarda ama her şeye rağmen iki safkanın orijini var. Yazılır. Daha sonrasında 4 numara Deli Fırtına, bu safkanla ilgili ilk yarışında bayağı bir spekülatif şeyler vardı. Ama beklenen yarışı koşamadı. Yarın hele ki biraz öne düşebilirse çok farklı bir yarış gelebilir bu safkandan. Daha sonrasında ise 7 numara Lapistes, yani bir yarış bir yarışını tutmuyor ama son yarışı biraz daha ışıltılıydı bu safkanın. Onu da yazarsak bence bu 5 safkanla burayı geçebiliriz diye düşünüyorum. Bu sıralama 11 önde, sonra 5, sonrasında 3, 4 ve 7 şeklinde. Günün 6. koşusuna geldiğimizde kısa vadeli bir yarış yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte. Süratli geçmesi muhtemel bir yarışta ben banko hakkımı kullanacağım. Kimden yana? 2 numara Espinoza. Safkan çok formda. Normalde kaçarak çok daha etkili koşabiliyor ama yarın önde Bedestan ve Askut gibi süratli isimler var. Bunlar arkasına yatıp bir yerden sonra yürüyüp bence yarışı kurtarmaya çalışacak. Dediğim gibi Safkan çok formda. Bu kadar formda olunca bence bir yarış daha kurtaracak gücü var Safkan'ın. Bedestan gibi çok süratli bir Safkan'ı kovalayacak yarın. Bu birazcık işini zorlaştıracak olsa da ben Safkan'a yine güveniyorum. Ve 2 numara Espinoza benim 6. koşuda bankom olacak. Geldik günün 7. koşusuna. Günün 7. koşusu şart 5 bir yarış, 4 yukarı Arapları 1200 metre çim pistte. Süratli geçmesi muhtemel bir koşu. Erkmen, Özgür Su, Yel Sesi, Güzel Çocuk gibi süratli isimler var. Böyle bir grupta çok formda isim 3 numara Hayalet Şehir. Alternatif tekimdir. Bence süratli gidecek yarışta sonlarda etkili bindirmeyle gelip yine kazanabilir. Rakip soranlara iki isim önereceğim. 1 numara Başar ve 6 numara Keskin Şah. Keskin Şah düzelme eğiliminde, son yarışı da birazcık kıpırdadı. Yani 4 alternatif tek, 3-4 ekürler alternatif tek, rakip 1-6 diyoruz. Ve geldik günün 8. koşusu. Şart 4 bir yaş, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim pistte koşulacak yarışta benim net favorim 6 numara Sempre Libera olacak. Yarın ben Mehmet Salih Çelik idaresinde bu safkandan bir beyaz bayrak ayna yarışı deneme bekliyorum. Bence beyaz bayrak ayna yarışı deneyecek. Starttan iyi çıkıp liderle alıp beyaz bayrak ayna yapmaya çalışacak. Net formdur 6 numara Sempre Libera. İlk rakibi bu safkanın 5 numara Secret Love, son koştuğu yarışa bakmayın. Çok sert bir gruptaydı. Ondan önceki yarışı da ışıltılı kazandı. 6-5. Daha sonrasında son yarışı açık yarış olan ve çok iyi koşan 1 numara Yavuz Salim. Daha sonra işte 4 numara Esuko'ya dersak bence bu 4 isimle geçebiliriz. 6 alternatif ikimiz rakip 5-1-4 şeklinde.
Ve geldik günün 9. koşusuna. Günün 9. koşusu 3 yaş Araplara maiden bir yarış. Benim bu yarışta net favorim var. Kimdir bu isim? 8 numara Manalkoyu. Bu safkan birazcık yaramaz bir safkan. Üzerinde yarın Mehmet Nuri Sunkar var. Bu safkan kardeşimiz daha öncesinde bindi bir defa. 5. oldu. Yarın çimde koşacak. Yarın hele ki biraz önlere erken gelip de önlere düşebilirse, kaçmayı deneyebilirse çok başarılı koşacak. Ondan dolayı net favorimdir 8 numara Manalkoyu. İlk rakibi 1 numara öne açık, artık kazanacak grubu buldu gibi mutlaka yazmak lazım. Daha sonra ikinci sıradaki rakibi 6 numara Boss ilk yarışı idare eder. Bu safkanın orijinine baktığımız zaman babası Can kardeşler, annesi Elbi, sanki böyle bir tık kuma yatkın gibi orijin ama çimdeki yarışı ışıltılıydı bence. Yarın Mehmet Salih Çelik idaresinde yazmak lazım. Daha sonrasında tamamen çimci olduğunu düşündüğüm 12 numara Kızım Necla var. Bence bu safkan bu orijinde çim koşmayı daha iyi becerecek gibi. 3. 4. sırada 12 numara Kızım Necla yazalım. Bence bu 4 safkan yeterli gibi duruyor. Yani favori 8, ilk rakibi 1, daha sonrasında 6 ve 12.